Ulan tam da çıkış kapısını bulmuştuk. Ulan son kapı, son kapı. Ulan nasıl düştük biz bu tuzağa? Ya Ali dur oğlum ya, dur sakin, sakin.
Adam mısın lan sen? Böyle kalleş mayınlarla bizi bitireceğini mi sanıyorsun lan?
Yapma, sakin. Sakin, sakin. Ulan seni cehennemde bulacağım. Zebani olacağım ulan başına. Sana öyle şeyler yapacağım ki cehennem cehennem olalı böyle eziyet görmeyecek.
Abi, bildiğimiz kara mayınlarından değil bu. El yapımı. Baksana, kablolar falan var üstünde.
Şuraya bak. Bir kırmızı bir beyaz kablo koymuş üzerine. Şerefsiz zorla kumar oynatacak bize. Ali dur! Ne yapıyorsun?
Başka şansımız mı var abi? Mecburen oynayacağız bu kumarı.
Olmaz. Bu şekilde olmaz. Mayınlardan biri patlarsa ikimiz birden biteriz. En azından birimizin buradan sağ çıkıp gidip hastanedekileri kurtarması gerekiyor.
Abi sadece yedi dakikamız kaldı.
Tamam. Sen gidiyorsun aslanım. Ben burada kalıyorum.
Nasıl abi?
Sen mayın üzerinden yavaş yavaş ayağını kaydırıyorsun. Düğmenin yarısı açığa çıkınca ben diğer yarısına basacağım. Böylece sen serbest kalacaksın.
Sen ne yapacaksın peki?
Ben burada kalıp mayınları idare edeceğim. Ne yapacağım Ali?
Olmaz.
Ne demek lan olmaz? Hastanedekileri kurtarabilmemiz için bundan başka şansımız yok.
Hayır, seni burada bırakmam abi.
Ali! Ulan hayatta bir kere de maraz çıkarmadan sözümü dinle, anlamıyor musun? Buradan ikimizin de sağ çıkması imkansız. Ya hastanedekilerle birlikte toptan öbür tarafı boylayacağız ya da ben tek başıma gideceğim, siz kurtulacaksınız. Birimizin kendini diğerleri için feda etmesi gerekiyor.
Peki o zaman. Sen git, ben kalayım abi.
Ne?
Niye hep sen kahraman oluyorsun? Bir defa da ben kahraman olayım.
Ulan oğlum sen ne saçmalıyorsun? Çocuk oyunu mu lan bu? He? Sen kapıya daha yakınsın. Kapıya kadar daha başka nerede mayın var bilmiyoruz. Sen en azından mayına basmadan kapıya varmayı başardın. Adım izlerini takip ederek çıkarsın.
Ben bu filmi daha önce izledim abi. Yine sen kahraman olacaksın, ben kötü adam olacağım. Hayır, buna izin veremem.
Ne diyorsun lan sen? Ne filmi oğlum, ne kötü adamı?
O gece bakanın oğlunu uyuşturucu kaçakçılığından yakaladığımızda sen kahraman oldun, ben kötü adam ilan edildim. Polislikten atıldım.
Ben mi dedim ulan git adamın ağzını burnunu kır diye, he? Tutaydın kendini iki dakika, seni de takarlardı göğsüne bir madalya o zaman.
Mahkemede neden beni korumadın abi? Niye Ali yapılması gerekeni yaptı? Şerefimize, onurumuza söz söyletmedi demedin?
Ulan ben seni teşkilattan atmasınlar diye ne kadar uğraştım. Kimlerle konuştum biliyor musun? Hı? O zamanın valisine bile çıktım. Kalın kafalı.
Sen o zaman beni mayınların üstünde bıraktın gittin abi. Ama ben seni bırakıp gitmeyeceğim.
Ali bak. Sana abin olarak emrediyorum. Bas git buradan.
Sen benim abimsen, ben de senin kan kardeşinim. Biz bir yemin ettik çocukken. Anca beraber, kanca beraber. Ya şimdi bir kumar oynayıp buradan beraber çıkacağız, ya da sen gideceksin, ben kalacağım.
Ulan arkadaş on yaşından beri uğraşıyorum ben bununla ya. Kalı kafalı! Ulan şeytan diyor mayına bırakma şunu, kafasını gözünü kır bunun ama.
Kırmızıyı kesiyorum.
Dur kesme. Dur. Niye kırmızı?
Birini keseceğiz. Tamam, beyazı kesiyorum o zaman.
Dur. Beyaz da kesme.
Yazı gelirse beyaz, tura gelirse kırmızı. Atam bizi yanıltmaz.
Tamam. Ver ver. Ver. Yazı.
Beyazı kesiyorum. Yok ulan vazgeçtim. Ben de kırmızı keseceğim. Adamın izindeyim. Tabii oğlum. Hı. Ali. Ali bundan sonra ne olur bilmiyorum. Önce bir helalleşelim kardeşim.
Hakkını helal et abi.
Helal olsun. Sen de et.
Helal olsun. Önce sen abi. Hadi abi sen git. Git kurtar hastanedekileri.
Ne? Ben gideyim mi? Yok ya. Ne oldu Ali Efendi kahramanlık ha? Hani anca beraber kanca beraber ha? Hadi benim canımı sıkma hadi. Ha bu, budur, budur. <laughs> Budur, budur.
Hadi abi.
Alo.
Tebrikler beyler. Birinci seviyeyi geçtiniz. Ama oyun giderek zorlaşacak. Telefonlarınızı açık tutun. Her an arayabilir.
Senin a...
Ali. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın, başkomiserim.
Günaydın başkomiserim.
Görürsem söylerim koçum. Dört bir yanımızı itler çakallar sardı. Bizimle kafa bulur gibi oyunlar oynuyorlar. Kızımıza kardeşimize gündüz vakti kurşunlar sıkıyorlar. Koca hastanenin altını bombayla doldurup bizi tehdit ediyorlar. Biz de hala hiçbirini yakalayamıyoruz. Bunun neresi aydınlık Samet? Hayır bunun neresi aydınlık?
Çok haklısınız başkomiserim.
Hanımlar beyler, herkes doğru toplantı odasına. Acil durum değerlendirmesi yapacağız.
Baş üstüne müdürüm.
Beğendin mi kahvaltımızı?
Çok beğendim. Çok güzel.
Seni çok seviyorum İdil.
Ben de seni çok seviyorum. Ali, yalnız ben okula geç kalıyorum. Bugün de çocukların karnelerini yazmam gerekiyor.
Birkaç şey atıştır, ben okula bırakırım seni.
Tamam.
Hı. Nüfus cüzdanının yanında mı sevgilim? İyi misin?
İyiyim iyiyim. Zeytin çekirdeği az kalsın boğazıma kaçıyordu.
Nüfus cüzdanının yanındaysa versene.
Neden? Ne yapacaksın benim nüfus cüzdanımı?
Nikahımız için gün alacağım.
Ali, neden bu kadar acele ediyorsun ki?
Acele mi ediyorum? İdil, sen benimle evlenmek istemiyor musun?
Yo, istiyorum tabii ki ama...
O zaman bunun erkeni geçi mi var? Hem ayrıca ben hemen yarın gidip evlenelim demedim. Sadece gün alalım dedim. İstediğimiz günü alabilmek için erkenden başvurmamız lazımmış.
Anladım. Nüfus cüzdanım şu an yanımda değil. Akşam gelirken getiririm, olur mu?
Hı hı.
Pasaportunu da getirsen iyi olur aslında. Belki tekneyle Yunan adalarına geçeriz.
Ama benim vizem yok.
Ben ayarlarım o kısmını. Merak etme.
Peki.
İdil, bana söylemek istediğin bir şey mi var?
Yok hayır.
Sen benimle evlenmek istediğine emin misin?
Eminim tabii ki.
Neden benim kadar mutlu ve heyecanlı değilsin o zaman?
Okula geç kaldım ya. Ondan stres bastı birden. Yoksa ben de çok istiyorum aşkım seninle evlenmeyi.
Hiçbir şeyden korkma artık. Bundan sonra her şey çok güzel olacak aşkım. Benim için geçmiş geride kaldı. Bu gece arabaya binip Bodrum'a yola çıktığımızda ben sadece İstanbul'dan değil, tüm geçmişimden gidiyor olacağım.
Sevindim böyle olmasına.
Şimdi senden vaz mı geçmeli? Masal olup yola devam mı etmeli?
Koca evde tek bir parmak izi bile yok.
Evin sahipleri sanki o gece basılacaklarını biliyorlarmış.
Ya da çok önceden evi terk etmeye karar vermişler.
Kolay gelsin hanımlar.
Sağ olun amirim.
Sağ olun amirim.
Ne üzerine çalışıyorsunuz?
Önceki gece büyük mafya baskınında ele geçirdiğimiz delil ve parmak izleri üzerinde çalışıyoruz amirim.
Aslına bakarsan elimizde hiçbir şey yok. Birkaç ekmek kırıntısından ve toz parçasından tahminler yürütmeye çalışıyoruz.
Anladım. Bir şey bulursanız bana da haber verin.
Baş üstüne amirim.
Baş üstüne amirim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun.
Nedir bu?
Bu da bir delil amirim. Yavuz Başkomiser malum evde bulmuş. Gizli dosyayla incelenmesini istemiş.
Anladım. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun amirim.
Hiçbir şey yok. Boşa uğraşıyoruz.
Hadi gel bir şeyler yiyelim. Aklımızı toplayalım biraz.
İyi olur.